Merhabalar.
Merhaba. Bugün akvaryumumuza yeni misafirler.
Evet, bugün akvaryuma yeni misafirler geliyor, geliyor. Kimler geliyor?
Bakalım ne tarz balıklar var.
Geliyor, geliyor.
Bizim tetralarla neler yaşıyor ona göre alacağız.
Dedik ki akvaryum çok sakin kaldı. Biraz içeride actionlar yaratalım dedik.
Kavga çıkacak mı?
Ay.
Bakalım birbirleriyle nasıl geçinecekler. Hadi balıklara bakalım neler var. Yeniler gelmiş.
İthal oranla.
Çok güzel.
Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Şey var mı? Melek var mı?
Aa, bunlar neymiş böyle? Elektrik. Aa, melek.
Şey vardı. Siyah beyaz melekler vardı. Şu güzel.
Siyah değil de beyazlar daha güzel değil mi?
Bir tane siyah bir tane beyaz alalım o zaman. Ya bu çok tatlı.
Bak burada yaşıyorlar ama biz koysak yaşamaz.
Bizden aldım.
Melodi, burayı görmen lazım. Bak seninkiler gelmiş.
Bir sürü gelmiş. Ama bunlar çirkin. Ya bir gün herkes Orando sahibi olacak. Şunun tatlılığına bak. Şunun tatlılığına bak. Çok tatlı bu, çok tatlı. Bu çok tatlı. Çok tatlı, onu alalım. Boş ver tetraları, ben hepsini ızgara yaparım.
Almak istiyor musun hala? Tamam.
Evet, maalesef bugün alamadık çünkü henüz daha gelmemiş. Büyük boyları vardı. Büyük boylarda şu an bizim akvaryumumuzda olmaz. Melekler saldırır dedi.
Evet.
Ne zaman?
Orando da alamıyorsun. Transgenetiklerden dolayı.
Transgenetikler satılık, isteyen varsa vereceğim. Hatta bedava vereceğim. <laughs> Evet efendim. Baktık o gün olmuyor, dedik bugün olacak. Ne yapmaya geldik yine?
Balık almaya geldik.
Pes eder miyiz? Hayır. Farklı rengi gelmiş. Çok tatlı, şunun tipe bak Allah sen ya. Ya ben istiyorum bunu ya. Ben istiyorum bir tane Orando.
Ay çok güzelmiş gerçekten.
Ama gerçekten çok güzel.
Ama bu çok güzel. Bunlar büyük mü? Yani yavru değil galiba. Yetişkin. Ne kadar daha ömrü var mesela bunların şu an?
Ama ona bir ömür biçmek çok doğru olmaz.
Aşağı yukarı.
Normal şartlarda Japon balıkları kısa ömürlü hayvanlar değiller.
Evet.
Ama yaşayacağı ortam ve yemleme koşullarına bağlıdır. Yani şu mesela burada 3 yaşındaysa bir 3 yıl daha yaşayabilir diyebilirim. Ama 6 ayda da ölebilir.
Bakıma bağlı.
Aynen öyle.
Ama ömürleri genel olarak.
Genel olarak. Yani şimdi koi balıkları da aynı türden geliyor. Koi balıkları yeri geliyor 60, 70, 80 sene yaşayanlar var. Yani bunlar da aynı familyadan ama hiçbir zaman o kadar yaşayamıyor. Çünkü genelde akvaryuma hapsediyoruz hayvanları. Normalde havuzda yaşasa daha uzun yaşayacak.
Peki yavruları hangisi bunların? Orandaları?
Oranda'nın yavruları şuradalar. Ama aynı renklerde yok.
Bakayım. Şu değil mi?
Şu güzel, bu da güzel. <gasps> Şu da güzel. Şu üçünü alalım.
Olabilir. Bir de içeride başka var mı Melek?
Bu boylarda yok. 2-3 tane büyük boy var ama onlar da biraz
Bize küçük boy lazım.
Bizim tetralarımız var. Tetraların arasına koyacağız. O yüzden küçük olsun dediler.
şunlarla mı?
Şu tetralar.
Olur mu? Olur.
Aa, ne kadar ufaklar.
Transgenetiklerle.
Ne kadar ufaklar.
Ha bunlar.
Yeni gelmiş, su değişimi yapılmış.
Evet.
Hepsini alabiliriz.
Ya transgenetikleri size geri satsak. <laughs> Hediye versek. <laughs> Hediye verelim. Vallahi parasında değil. Ben Orando istiyorum.
Ama bak meleklerle yaşıyormuş. Şey yapalım o zaman. Biz bunlardan alalım.
Seçelim.
Seçim zaten çok seçenek yok.
Yok var ama şurada da güzel var bak.
Hani hangisi?
Şu biraz daha deseni belli. Bunlar boylandığı zaman biraz renkleri değişebilir.
Evet.
Şöyle değişebilir.
Bak şu ikisi güzel.
Pinol meleklerde biraz böyle petrol mavisi, petrol yeşili, kimisi yeşil, kimisi mavi diyor.
Ha.
Bir renge dönme durumları oluyor.
Ha, güzel ama şu ikisi.
Peki bunlar kaç kişi yaşıyor? Kaç tane bir arada sürü halindeler mi?
Akvaryumun boyutuna göre sayıyı arttırabilirsiniz. Bunlar sıkıntı yok.
140 litre. Kaç tane?
7-8 tane bile koyabilirsiniz.
Şu anda tetralar var. Yani 10-12 tane, 12 tane falan tetra var.
Sorun yok. Kaç tane? Sorun yok. 140 litre kalabalık olmaz yani.
Kaç tane? Şu anda 3 tane 4 tane mi almamızı?
3 tane alabilir misin?
Yani 3 tane rahat alabilirsiniz tabii canım. 3 tane bir şey değil.
Tamam.
Kalabalık yapmıyor.
Ha, büyüyecek ama bu.
Tamam. O zaman biz alalım.
Bir üstü aldık.
Ne?
4 tane alalım mı?
Yosunlar var.
İyi hadi tamam, 4 tane alalım.
Hangileri?
Bunlar da güzel aslında.
Seçin. Bakalım.
Bak şu arkadaki güzel bak. Dediği gibi deseni daha belirgin.
Tamam.
Şu kavanoza doğru olan. Bir tane şunu seçtik.
Başka? Şunlar bak, şu mu güzel?
Bence evet ya.
Şu.
Ama bilemedim. Onun rengi biraz solumsu gibi.
Bu nasıl olur büyüdüğünde?
Ya muhtemelen benzer renklerde devam edecek. Ya benzer şekilde devam edecek.
Bence güzel ya.
İyi tamam.
Biri o olsun. Bir de üstündeki siyah mı?
Biri de o olsun. Ha, olur olur, ona yakalamışsınız.
Şunu mu?
Ha, olur.
Evet, onu da alalım. Siyah olsun. Kaçtı en arkaya.
Şu mu?
Evet.
Aa evet.
Vallahi saklandı. Sonra dördü.
4'ü mü seçeceğiz bir de?
Şu nasıl?
Iy, hayır ya. Şeye benziyor. Neydi böyle saçlarını dikenler vardı ya bir ara.
Ha, neydi ya?
Modaydı. Emo ha, emo.
Emo muydu? Biz birkaç tane de midye alabilir miyiz?
Birkaç tane mi?
Yani 3 tane falan.
Ne yapıyorsun Serkan? 3 tane.
Öldü zaten 2 tanesi. 3 tane kaldı.
2 tane alalım yeter. Orando istiyorum, Orando.
Tam sen temizle.
Sen temizle.
Melodi.
Oranların yuvasını değiştirme şansımız yok.
Melodi.
Evet, meleklerimizi aldık. Evimize geldik. Ne kadar melek balıklar ya. Hiç sesleri çıkmadı. <laughs> Şimdi Serkan onları suda alıştırma yaptı. Dur Serkan, göstereceğim. Bir yandan ben tabii bizim minik kuşumuzu oyalıyorum. Suda alıştırdık. Şimdi yavaş yavaş akvaryuma aktaracağız. Ben size onları göstereyim. Şimdi suda beklediler. Ne kadar beklediler Serkan suda?
Vallahi bir 15-20 dakika beklettik.
Tamam. 15-20 dakika suda beklediler. Bir alıştırma yaptık ufak ufak.
Biraz başları döndü galiba, bir çeksin.
Ciddi misin?
Evet.
Allah, nasıl koydun?
Dönüyorlar hala.
Dönence. Evet, bir de midye aldık. Çünkü midyelerimiz ölmüştü. Onların yerine midye aldık. Senin vatosun var mıydı Serkan?
Ama tutmuyor.
<laughs> Bir önceki videoyu izleyenler Serkan'ı bu esnada konuşturmadığımı anlarlar, bilirler. Bir önceki videomuzu da izlemediyseniz lütfen izleyin. Teşekkürler. Evet, şimdi aşılama yapıyor. Aşılama time. Şimdi akvaryumcudan aldığımız suyla bizim akvaryumumuzdaki suyu yavaş yavaş birleştiriyoruz. Buna aşılama mı deniyor?
Evet. Her türlü hizmetimiz var.
A few hours later.
A few moments later.
Birazcık daha yapalım.
İçine sinmedi.
Daha önce birkaç kere sıkıntı yaşadık.
Aa, ne?
Acaba hani şeyle alakalı mı?
Aa. Mikrobal mi diyorsun?
Mikrobal mi bilemediğimiz için bu sefer birazcık şey yapacağım. Şöyle şundan.
Koyma ya. Belki tetralara mikrop bulaşır.
Hayır, bulaşmasın.
Onun yerine Orando alırız.
Şöyle 1-2 damla.
Ay tam şey gibi, Ebru sanatı gibi. Dayanın, dayanın.
Ne güzel oldu değil mi?
Evet. Allah hayvanlar.
Şimdi bir 10-15 dakika bunu böyle bekleteceğiz. İnşallah <laughs> sağ salim onları sonra yeni akvaryuma dahil edeceğiz.
Olur ya.
Bakalım biraz bekleyelim.
Millet
Saatlerimize bakalım. Tamam. 15 dakika sonra devam.
ne halde ne şekilde koyuyor, yaşıyor. Biz yapınca olmuyor ama.
Evet. Baksana hepsi nasıl bekliyorlar şu an.
Yeni arkadaşlarını bekliyorlar.
Hadi bakalım koyuyorum.
Haydi bakalım. Şimdi balıklarımız.
İnşallah yakalayabilirim.
<laughs> Balıklarımız suda bekledi.
Oo, çok hızlılar. Hop. Eyvah, ne kadar şey yapıyor.
Allah, aa, zıplayacak onlar bence.
Valla damlatacağım biraz.
Tamam, sağlık olsun, temizleriz.
Kaçmasından iyidir. Hoppa. Aa, ne kadar güzelmiş rengi.
<gasps> Merhaba Melek. Çünkü ben seçtim. Farkında mısın? Yine ben, yine ben.
Eyvah.
Zıplıyor değil mi?
Evet.
Allah.
İkisi de burada mı?
Oo evet.
Ver.
Ay. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Şimdi midyelerimi alıyorsun.
Evet, midyeleri de.
Neyse, midyeler kıpraşmıyor en azından.
Aynen, midyeleri de dikine. Nereye koyayım bu sefer?
Birini sağa dik, birini sola dik.
Şu tarafa koyuyorum.
Oo. Bu da tamam. Başka bir şey kalmadı.
Yok, başka bir şey kalmadı.
Şilayı da atalım içine.
Şileyi de koyayım. Bakayım. Aa bak, hepsi dibe çöktü. Birazcık alışmaları gerekiyor.
Ha, evet.
Birazcık şimdi stres oluyorlar onlar. Yeni bir ortama geldiler.
Hiç stres olmayın. Tetraları yiyebilirsiniz. Afiyet bal şeker olsun.
Bak bu çok güzelmiş. Açık renkli daha hoşmuş. Diğerleri birbirine çok benziyor.
Evet. Ama bence en güzellerini seçtik.
Bakalım biraz sonra bir daha bir çekeriz. Midyeler de bir şey.
Biraz aynen biraz alışsınlar. İçerideki görüntüyü sizlere çeker paylaşırız.
Aynen.
Balıklarımızı beğendiniz mi? Yorumlara yazın.
Oranda olsaydı daha çok beğenirlerdi.
Bir de akvaryumumuz ne kadar temiz, farkında mısınız?
Ya hep Çelik Serkan'ın marifetleri.
Ya. Aynen. Düzenli dip çekimi yaptığımız için oluyor bu.
Vallahi hep uyardı.
Dip çekimi videomuzu da izlemediyseniz onu da izleyin.
Aynen. Hep uyardılar uyardılar temiz akvaryum hastalığına yakalanmayın diye ama işte insan titiz olunca temiz akvaryum hastalığı yakalanıyor mu?
Öyle.
Yapacak bir şey yok.
Ama çok güzel oluyor böyle izlemesi.
Çok güzel oluyor.
O zaman abone olalım, like atalım, beğenelim.
Evet.
Destek verelim.
Evet lütfen destek verin.
Yorumlara da yazın tavsiyeleriniz. Biz bunların arasına aslında bir tane de Orando düşünüyoruz ama olur mu, yaşar mı?
Ah
Siz ne düşünüyorsunuz? Mümkün mü? Yani melek veya tetralarla.
bak yüzüyor. Yüzüyor bak yukarı çıkmaya başladı. Ya evet pardon özür <laughs> Evet ya ben
Evet, ben de bir şey soruyordum ama neyse. Yani yaşar mı yaşamaz mı? Hiç deneyimleyen var mı aranızda? Hani yaşatanlar tetra, melek ve bunların üçüyle beraber Orando oluyor mu? Ona göre belki bir tane de şey koyabiliriz, Orando koyabiliriz içine. Yoruma lütfen yazın. O zaman görüşmek üzere.
İnşallah yaşayan vardır. Görüşürüz.
Şimdi biraz yem verelim. Yavaştan alıştılar gibi. Oh, saldırıyorlar.